Evet, resmi olarak eve döndüm. Burası mutfak. Burası da benim oda. Dürüm aldım dışarıdan. Bir iki haftadır video atamıyorum. Çünkü ee, şöyle problem var. Kocaeli'ye gittim. Ehliyet eğitimine katıldım. Ehliyet eğitimi daha bitmedi ama arada bir hafta ara girdi. Böyle problem oldu. Ee, ben de o bir haftalık aralıkta babam da Eskişehir'e dönecekti zaten. Ben de döneyim dedim. Ondan önce döndüm çünkü tren bileti saçma bir şekilde öyle denk geldi. Ee, ve Kocaeli'de ve İstanbul'da da kameramla çeşitli görüntüler çektim. Ama şu anda bir süre telefonla idare etme durumundayım. Çünkü yanımda taşıyamayacağımdan ötürü sırt çantam doluydu ve taşıma çantam yoktu. Yanımda kamera için kameramı alamadım. O yüzden şöyle bir telefonla yeniden ilk videolardaki gibi idare etme şeyine döndüm. İki monitör setup'ıma yeniden döndüm. Ee, normalde tabi orada ta telefon kullanma durumundaydım. Nostalji olsun diye bir internet kafeye de girip çıktım. Aslında sarıyormuş internet kafe. İnsan hani konfor alanı dışına çıkmış oluyor. Yalnızca oyuna odaklanıyor. Hani bir yandan şu monitör, bir yandan şu, bir yandan bu diye oynamıyor yani. Biraz da iyi aslında yani. Güzel bir aktivite. Burada da Discord var, gene konuşuyoruz. Geçen bir Instagram açıldı kapandı. Ben açıldığını bugün şey yapmışım, öğrenmişim. Çok boomer'ım o konuda. Bakalım girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Demek ki kısa süreliğine bir erişim engeliymiş. Bu şöyle kısa bir video olacak. Normalde atmam bu kadar kısa. sekiz on dakika olur normalde. Ama bir durum güncellemesi olarak atacağım. Bu videodan sonra da diğer e, Kocaeli'de ve İstanbul'da çekilen vlog videolarını göreceksiniz. İstanbul vlog'da pek konuşamadım çünkü hem bildiğim bir şehir değil, hem ailemin yanındayım, hem e, daha önce bilmediğim yerleri çekiyorum. O yönden biraz amatör olduğumu fark ettim. Gelişmem lazımmış. Evet, şimdi diğer videolarımız hakkında bilgi verdiğimize göre bu kısa güncellemeyi de kapatalım. Size iyi günler diliyorum. Yeni videolarda yeniden görüşmeyi diliyorum.